Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kadir DedeGP. Yeni bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eğlence modundayız arkadaşlar. Elimizde kar doksan sekiz, karşımızda düşmanlar. Bakalım dropların, drop'un üstüne atlamaya çalışacağız uçaktan. Çok eğlenceli şeyler yapacağız. Videoya geçmeden önce aşağı inip bir like atarsanız ve kanala abone değilseniz de abone olursunuz. Bizlere destek olmuş olursunuz. Haydi şimdi videoya geçelim. Adam orada. Haydi gelsin ilk kill. Hop güzel. Bro Bey'in direkt kafasına koyduk. Sen de şöyle git bakayım kardeşim. Güzel başlangıcı güzel yaptık. Aha bir tane daha gidiyor bak bak. Hop olmadı. Oo oo oo. Hadi yedi birinciyi. Yalnız lan adamın başkası vurdu. Arkadaş boşu boşuna öldük ya. Bak bak tipe bak. Çalıların içine pusmuş bizi bekliyor. Yemezler kardeşim. Gel buraya. Gel buraya. Nereye gitti? Gel buraya. Hop olmadı. Oo, oo. Arkadaşlar etrafım sarılı. Harbiden etrafım sarılı. Bak tipe bak. Aha burada. Güzel. Direkt kafaya koyduk. Birazcık sakin oynayacağım. Aha orada. Hop olmadı. Çok zıplıyor ya. Abi çok zor böyle düşmanları vurmak. Hadi. Gel buraya. Kaçamayacak ki elimden. Al bakayım şöyle. Aa yine Brove'yi vurduk. Ama dedim arkadaşlar kaçamayacak diye elimden. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüde indiririz. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Bildiğiniz üzere kanalımızın yeni banner'ı ve yeni logosu var. Bunları Geyik Grafik İbrahim Göksu kardeşim yaptı. İbrahim Göksu otuz sekiz yazarak Instagram'dan takip edebilirsiniz. YouTube, Twitch veya herhangi bir mecra için grafik tasarımı yapabiliyor. Kardeşime tekrardan teşekkür ederim bana yaptığı banner ve logo için. Şimdi videoya devam edebiliriz. İyi güzel beşinci kilimizi aldık. Şu anda ikinciyiz. Bak bak. Oraya biri atladı gibi ama.
Ulan nereden vurdun öyle? Ben en iyisi eski mekana geri döneyim. Sıkıntı yaşamayalım. Droplar düşmeye başladı. Bakalım eğer şanslıysak arkadaşlar. Hop bir dakika. yedi. Lan. Arkadaş o daha deminki adam. Aha burada. Lan. Hayda. Bunları görmeyin. Bak bak koşuyor. yedi. Çıkart kafayı, çıkart kafayı. Hop güzel. Sen de şöyle bir dur bakayım kardeşim. Dur. Kımıldama. Hop güzel. Onu da indirdik. yedinci kilimizi aldık. Şu anda birinciyiz. Oyun efsane gidiyor arkadaşlar. Adamları aramaya aynen devam. Arkadaşlar bu eğlence modunu unutmayın. Her zaman hareketli olun. Yoksa daha demin... Aha bir dakika. Şunu bir vurayım. Bakın aynen bu şekil hareket etmediğiniz zaman adamın kafayı direkt koyabiliyorsunuz. O yüzden her zaman hareketli olun, zıplayın. Bak şunu da indirelim. Güzel. Kaan Babo da gitti. Oldu dokuz kill. Böyle charger'ı da yenileyelim. Neredesiniz? Neredesiniz? Hadi. Hop çok fena vurdu. Nerede abi? Neredesin lan? Aha orada. Ayda. iki dakika var. iki saniye hareketsiz kaldık, öldük ya. Neyse sağlık olsun. Aynı şekilde kaldığımız yerden devam. Aha drop uçuyor. Bakalım. Üstüne uçmaya çalışacağım arkadaşlar. Oyun boyunca artık e, droplar gelmeye başladı. Her drop geldiğinde üstüne uçmaya çalışacağız. Haydi hayırlısı. Yalnız bu alanın dışında. Hop olmadı be. Abi şuna bak, içinden geçip gidiyor ya. Yalnız alanın dışında öldük. Arkadaşlar bu olmadı. Bunun bir de ikinci taktiği var. Onu deneyeceğim birazdan. Eğer yine böyle bir drop'a denk gelirsek. Haydi hayırlısı. Eğer yine böyle bir drop'a denk gelirsem şey yapacağım. Ama alanın dışında olmayan. Bak yine alanın dışında var. Paraşütü açacağım. Paraşütle direkt üstüne konmaya çalışacağım. Bakalım bir de onu deneyeceğiz. Şöyle yavaştan yere doğru uçmaya devam edelim. dokuz kill'imiz var. Hala birinciyiz. Alamamışlar hala birinciliği bizden. Aha evin içinde. Sen de şöyle bir git. Ayak sesleri var.
Onu da indirdik. Gel buraya, gel buraya. Neredesin? Aha orada. Hadi güzel. Hop, buna da yedirdik. Çok dikkatli olmam lazım. Aha şarjör yeniliyor. Güzel. on numara avlamaya başladık adamları no scope. Aha bir tane daha geldi. Hoppa! No scope kafaya koydum. Son vuruşta no scope kafa yaptım. Arkadaşlar hiçbir yere ayrılmayın. Şimdi ikinci video. İlk videoda drop atlamayı başaramadık arkadaşlar. Bakalım şimdi drop görürsek dediğim taktiği uygulayacağım. Drop'a yaklaşmadan önce paraşütü açacağım. Paraşütle üstüne konmaya çalışacağım. Umarım başa- başarabiliriz bu sefer. Çok güzel. Direkt kafadan. Bak bak. Tipe bak nasıl yılanlıyor. Orada da var bir tane. Sen de şöyle bir git kardeşim. Seni de uçağa geri gönderelim. Bu eğlence modunu ben çok seviyorum ya. Ciddi sarıyor yani. Hem e, kar doksan sekiz yani dört x A V M tarzı şeylerinizi geliştirmek istiyorsanız bir dakika. Hop olmadı. Bunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kımıldama lan. Çok kımıldıyorsun. Hay. Arkadaşlar arada bir böyle şeye bağlıyorum ya. Hop güzel tamam. Vuramam vuramam ama vurdum mu kafaya koyarım. Affetmem. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen kardeşlerim, videoyu buraya kadar izlediyseniz video hoşunuza gitmiş demektir. Sizleri eğlendirebiliyorum demektir. Aşağı inip bir like atarsanız bana destek olmuş olursunuz ve aşağıya kar doksan sekiz yazan herkese kalp ve yorum bırakacağım. Aşağıya sadece kar doksan sekiz yazmanız yeterli arkadaşlar. Kar doksan sekiz yazarak bana sorular da sorabilirsiniz. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Bak bak. Yemedi. Beni arıyor. Gördü. Hop güzel. Yalnız Mahmut kardeşimiz bizi fark edene kadar indirdik. Olmadı bu.
Haydi ver bana bir tane drop. Yok mu drop ya? Şu anda üçüncüyüz. beş tane killimiz var arkadaşlar. Yalnız çok değişik bir yere atladım abi. Tam alanın ortası. Acayip tehlikeli şu anda olduğum yer. Aha. yedi. Hop ikinci yedi. Ulan öl artık. Abi. Adamın bir level zırhı var. Olabiliyor mu böyle bir şey ya? İki tane vurdum ya. Neyse en azından drop uçuyor. Haydi hayırlısı. Paraşütü açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Hadi. Bu drop'a ineceğiz hadi. Abi hiç tahmin ettiğim gibi olmadı bu. Arkadaşlar hiç tahmin ettiğim gibi olmadı bu yalnız. Adam kontrol edemiyorsun havada tam olarak. Hop geliyor. İyi yalnız drop'u havada lootlayamasak da yerde güzel lootladık. üç level zırhımız, üç level kaskımız, grozamız oldu. İçeride de biri var. Sen de şöyle öl kardeşim. Şimdi Groza ile adamları parçalama vakti. Aha geldi. Başka yok mu bizim Groza'dan tatmak isteyen? Aha orada bir tane var. Hop direkt kafaya. Affetmem. Bir tane daha var arkadaşlar bakın orada. Yalnız o alanın dışında mı içinde mi anlayamadım. Bir sakin ol. Aha. Bak bak bak. Geldi direkt yere yattı bak. O ne lan? Oha. A F K adamlar toplanmış galiba oraya.
Hop. Hoppa, birincilik geldi. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağı inip bir like atarsanız ve kanala abone değilseniz de abone olursanız aramıza katılabilirsiniz. Aşağıya kar doksan sekiz yazanlara kalp ve yorum bırakacağım, merak etmeyin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.